Herkese merhaba, ben peyzaj mimarı Merve Yamak. Bugün sizlere Kırıkkale Çelebi bölgesinde mimari tasarımını yaptım. Özer Malikanesi'nin peyzaj tasarımını anlatacağım. Projemizin planını inceleyerek başlayalım. Yapımız Kırıkkale'nin Çelebi bölgesinde bulunan oldukça eğimli beş dönümlük bir arazide bulunmakta. Mevcutta aileden kalmış yapılarımız tekrar gözden geçirilerek yıkım kararı alındı. Arazide bulunan mevcut ceviz ağaçlarının sağlıklı olanlarının bir bölümünü koruma altına aldık. Eski garajın yerini müştemilat, eski evin yerini de açık otopark alanı olarak değerlendirme kararı aldık. Görüşmelerimiz sonucunda yapımız olabildiğince manzara görebilecek bir alana yerleştirme kararı aldık. En yüksek bin kırk sekiz kotuyla en düşük bin otuz dokuz kotu arasında bin kırk altı kotunu sıfır kotu olarak ele aldık. Araziye girişte bizi karşılayan meyve bahçesinin mevcuttaki eğimi oldukça fazlaydı. Bu nedenle bin kırk beş, bin kırk üç ve bin kırk bir kodlarında set duvarlar olacak şekilde araziyi tesviye ederek toprak yükünü ve kullanımı en uygun yapabileceğim şekilde düşündüm. Araç girişimizi müşterimizin isteği üzerine güney cephedeki toprak yola verdik. Yaya olarak eve ulaşabileceğimiz bir patika ve hem araç hem yayaların erişim sağlayabileceği dalga desenli Arnavut kaldırım düşünüldü. Bu şekilde eğimi yüzde yirmiyi aşan bir yol için kışın don olduğunda pürüzlü yüzeyi sayesinde kayma olmasını engelleyen sürdürülebilir tasarım yapılmış oldu. Acil durum halinde veya ihtiyaç durumunda giriş verandasının önüne kadar araçla erişebileceğimiz kadar yolu uzatılarak manevra için cep alan bırakıldı. İşverenin talebi üzerine araç parkı için hem yarı açık pergolalı bir alan hem de müştemilat içinde kapalı otopark alanı için özel alanlar oluşturuldu. Hemen batı cephemizde bulunan çim alan, ateş çukuru, oyun alanı ve çardak alanlarını tasarlarken arazimizin manzaraya hakim olan yüksek alanının en uygun nokta olduğunu düşündüm. Çünkü işverenimiz vaktinin büyük bir bölümünü bu alanda kullanacağını bize iletti. Farklı seviyelerde çözümlediğimiz ateş çukuru ve oyun alanı ilişkisi gerekli olduğu noktada müdahale edilebilecek şekilde ilişkilendirildi. Eğimli arazide aldığımız yapı oturum kararları neticesinde arka bahçemizde cephe boyunca dört metre yüksekliğinde bir istinat duvarı oluştu. Bu nedenle arka bahçe bütününde Kurgu yaparken saklı bahçe gibi bir dinlenme alanı olabileceğini görüşmüştük ve bu görüşmeler sonucunda salıncak ve çim alan kurgusu ortaya çıktı. Projede kullandığım yapısal elementlerin birbiriyle olan ilişkisini hazırlamış olduğum mood board'dan inceleyebiliriz. Müşterimizle yapının klasik dokusuyla yarışmayacak, daha çok yapıyı ön plana çıkaracak kontrast renkler tercih ettik. Plan görünümünde de gördüğümüz kavşak içinde Taxus bonsai düşünmüştük ve altına tamburlanmış granit sererek estetik bir görünüm elde ettik. Yan bahçede ve müştemilat alanında özel imalatla uygulanacak beton barbekü alanımızda antrazit renklerde kompozit malzemeler tercih ettim. Ateş çukurundaki minderlerin kılıfları içinde Gore-Tex kumaş kullanarak dış koşullara dayanıklı bir kullanım elde etmiş olduk. Genel olarak az bakım isteyen ve lüks görünümde bir bahçe talep etmiştim. Bitkisel tasarımı incelersek klasik tarzdaki yapılara lüks ve ihtişam bir hava katan servi ağacı, hoş kokusuyla ilgi çeken ıhlamur ağacı, hem kokusu hem görünüşüyle bizi büyüleyen leylek ağaçlarını odak noktası olarak düşündüm. Çiçekli görünümüyle at kestanesi ağacının araç yolunun yoğun beton görünümünü zamanla keyifli bir hale getireceğini düşündüm. Bahçe genelinde de meyve ağaçları dışında her dem yeşil çalılar tercih ettim. Bu açıdan projemizin genel hatlarını görebiliyoruz. Ayrıca mevcut arazinin eğiminden dolayı yapılan dolgu toprağı taşıyacak olan çevre duvarlarını da bu açıdan görebiliriz. Çevre duvarlarının yüksekliği ve hatılı arazinin eğimine göre değişkenlik gösterirken sekiz farklı tipte duvar detayı çıkmış bulunmakta. Yoldan geçen bir insanın bakış açısından baktığımızda da yapımızın görünüşü bu şekilde. Dokulu bir kalıp kullanarak duvarın soğukluğunu da kırmış olduk. Bu görselde araç girişini görüyoruz ve insan ölçeğiyle duvar yüksekliğini kıyaslayabiliriz. Klasik tarzda iki adet aplik ve doksan derece açılan ferforje bahçe kapısını görüyoruz. Mimaride de ferforje tercih edildiği için süreklilik sağlamak istedik. Bu yüzden ferforjeleri çevre duvar boyunca çit olarak tercih ettik. Müşterimizin ekstra olarak helizoid tel gibi talebi olmadığı için dikenli tel tercih etmedik. Güvenliği kamera yardımıyla sağlamak istediğini belirtti. İşverenin bahçe malzemeleri, su deposu, tandır ve garaj kullanımı gibi ihtiyaçlarını karşılayacağı müştemilat alanını görmekteyiz. Erişimi sadece yukarı seksiyonel açılır garaj kapısıyla sınırlı tutup ekstra kapı eklemedik. Ayrıca bu açıdan at kestanelerinin yol boyunca nasıl renkli bir deneyim sunduğunu da görebiliyoruz. Müştemilat içi kullanımı daha yakından inceleyelim. Sırasıyla buzdolabı, tezgah, ocak ve tandır alanını görüyoruz. Su deposu ve araç içinde yeterli alanımız kalıyor. Hatta ihtiyaç halinde daha fazla depolama yapılabilir.
Bir diğer açımızdan baktığımızda meyve bahçesi boyunca bizi gezdiren patikayı görebiliyoruz. Toprak kaymasını engellemek amacıyla EcoGrid toprak tutucu kullanmayı öneriyorum. Kaymayı engellemek ve patikayı muhafaza etmek için toprak sıkıştırma işlemi yapmak ve nebati toprak serimi EcoGrid ile sağlamak daha sürdürülebilir olacaktır. Üst bahçeye geçtiğimizde oyun alanı ve çardak mobilyaları uygulanmış halini görmekteyiz. Dek alanda bir adet ekim biçim alanı ve gömük kum havuz alanı mevcut. Tek alanın alt kısmını karkas sistemle çözümledim. Sıkıştırılmış toprak üzeri stabilizasyon zeminin sağlamlığını sağlamış oldu. Perde duvarının bir metre yükseklik farkı var ama çocuklar için tehlike arz etmiyor. Bir diğer açımızdan peyzaj kullanımını daha yakından hissedebiliyoruz. Yol kenarında lavanta, şimşir, bodur, göknar ve saksılarla zambak çiçeğini görüyoruz. Mobilyalarla tamamlanan alt bahçe tasarısının son hali de bu şekilde oluyor. Alt bahçemizde çocuk oyun alanından yükselerek çıkan ağacımız ıhlamur olarak düşünüldü. Alt bahçeden yukarı çıktığımızda sıfır kotuna çözümlediğimiz yarı açık otopark alanımızı görüyoruz. dokuz metre genişliğine tasarladığımız otoparka rahat manevra alanı bıraktım. Alüminyum kompozit pergola sistemi ile üst örtüyü tamamladık. Aydınlatma olarak da duvar apliği tercih ettik. Sıfır kotunda veranda yanı ve mutfak penceresi önü olan alanda açık barbekü alanı tasarımı görüyoruz. Leylak ağacını çok seven müşterimiz için mutfaktan dışarıya baktığında görebileceği keyifli bir çiçeklik tasarladım. Yaptığımız ihtiyaç analizleri sırasında Özer ailesi benden özellikle ateş çukuru tasarımı yapmamı talep etmişti. Ateş çukuru alanları bahçe içi kullanımda ailecek vakit geçirilen ve benim de tasarlamaktan oldukça zevk aldığım bir alandır. Drenaj çözümleriyle istenilene oldukça yakın bir tasarım yaptım ve sonuç oldukça tatmin edici oldu. Top bahçe armatürleri, ateş çanağı ve süs havuzu kullanımı düşünüldü. Arka bahçe tasarımında da planda anlattığım gibi saklı bahçe gibi oturma dinlenme alanı gibi düşündük. İki farklı tipte çiçeklik düşündük. Daha az sulama isteyen lavantalar ve diğer tarafta duvarın soğuk görünümlü Macar gülleri ve hanım eliyle kırmaya çalıştık. Evin giriş verandasında parfüm kokusu, top şimşir ve lavanta bitkileri devam etmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.